Peki Rüştü hocamın Instagram hesabını söyleyebilir miyim?
Diğer derse.
Sen konuşma Soner.
Tamam, harika, güzel. Evet, geçelim artık yeni konumuza. Zaten modumuz düşük gibi bir güne başladık. Öyle de devam etti değil mi hocam?
Evet, biraz öyle oldu.
<laughs> Neden? Çünkü bazı kapçık ağızların istilası altındayız burada. Bugün işleyeceğimiz konunun ana başlığı şu da arkadaşlar. Ama tabii bunu böyle bu kalemle yazmayacaktık. Al işte kaleme bak. Bugün her şey üzerimize oynuyor arkadaşlar.
Gergin.
Bugün gerçekten bak ortam gergin.
Hocam.
Hiçbir şey söylemeden dersimizi işleyip siktir olup gidelim abi.
Pozitif düşün. Pozitif düşün, pozitif ol.
Pozitif düşünemiyorum şu anda.
Lütfen. Lütfen düşün abi.
Vallahi düşünemiyorum. Bugün işleyeceğimiz ilk konu should. Tamam mı? Should'un meali kendisinden sonra gelen mekmaklıya melimalı anlamı katması.
Yani mesela geç kalmamalısın. Çünkü sekizde söz verdin.
Sormanız gereken soru şu. Hocam bir önceki bölümde derste bize zaten must diye bir şey anlattın. O da melimalı diyordu.
Hala.
Hayırdır bu şimdi bu da melimalı. Sen ne yapmaya çalışıyorsun hocam demeniz lazımdı. Kameraya konuş hocam.
Bu bir tavsiye çünkü bence hocam. O ötekisi şöyle bir hareketi vardı.
Must Hı. Must bir aciliyetten bahsediyordu. Hemen gitmeliyim, hemen gelmeliyim, bir an önce şunu yapmalıyım, bir an önce projeyi bitirmeliyim, bir an önce hastanın içerisinde unuttuğum kasaturayı geri çıkarmalıyım gibi, değil mi Kerem hocam?
Aynen öyle.
Aciliyet vardı. Should ise bir tavsiye veriyorsun karşındakine. Bak kardeşim bence böyle yapmalısın. Ama bana ne koyayım yani, ister yap ister yapma. Adam bana gelmiş diyor ki e hocam ben işte yeni ev aldım, hangi renge boyatayım? Ya bana ne birader? Ben sana fikir söyleyeyim o zaman, bence sarı olmalı. Hocam sarı ne ya falan dedi mi ne yaparsın? Ağzının ortasına, burnunun ortasına kafayı göm. Ya bu çocuğu madem be, madem benim fikrimi soruyorsun, it should be black.
Hemen manşet fıkrası.
Siyah olmalı. It should be yellow. Sarı olmalı. Bu benim fikrim. Sana tavsiye verebilirim bu konuda. Mesela bir takım çalışması üzerinde çalışıyoruz. Bir araba yaptık. Şimdi artık her şey tamam. Araba ortada. Rengi belirlenecek. Yani şimdi Kerem hocam diyor ki it should be blue. Emine hocam diyor it should be pink. Nasıl cinsiyetçilik? Rüştü hocam diyor it should be purple. Moru sevdiğini biliyorum. Aliyan hocam diyor işte it should be white. Ben de diyorum ki it should be ne olsun?
Grey.
Grey mesela. Güzel şöyle bir bej olur, gri olur, böyle güzel bir renk olsun diyorum.
Grey nereden biliyorsun sen?
Ha?
Grey. Nereden geldi öyle aklına?
Fifty Shades of...
Niye?
Öyle mi? Fifty Shades of Grey mi?
Ö- Öyle söylemek istedim ben ya.
İzledin mi o filmi?
İzledim hocam. Ama bu e, şey olarak izledim hocam.
Aklına oradan mı geldi?
Bir sanat filmi.
Ve anatomik açıdan <laughs> insan vücudunu daha iyi tanıyabilmek adına.
Tabii hocam, yani her fikre saygı duymalıyız.
Meslek hocam, meslek, meslek abi. Meslek varsa için içinde ayıp diye bir şey yoktur.
Aynen öyle. Ayıp olmaz hocam.
Şurada biz naçizane karşıdakilere tavsiye vermek için e, cümleler kurabiliyoruz arkadaşlar. Should'un birinci manası bu. İkinci bir manası daha var. Tamam mı? Mesela biz dedik ki bugün saat yedide buluşalım.
Gelsin mi?
Gelsin.
Gelsin. Bir expectation yani beklenti durumunda da should'u kullanabilirsiniz. Mesela saat baktım yediye beş var. Düşünüyorum Kerem hocam dakik bir insan. O zaman diyorum ki he should be, neydi be Rüştü?
Olmak.
Olmak. He should be here any moment. Her an burada olmalı. Ne yapıyorum? Benim o adamdan beklentim bu. He should be here any moment. Ya her an burada olmalı ya. Acele etmeyin arkadaşlar gibi. Beklentilerinizden bahsederken de should'u kullanabiliyorsunuz. Ama Sayın Alihan ve Sayın Rüştü Ölçen beyefendi söz konusu olunca söz konusu bazı komprador, dakik olmayan, insanların en önemli şeyi, en değerli şey olan vakitlerini çalan bazı arkadaşlar var ki onlar hakkında böyle beklentilerde maalesef bulunamıyoruz.
Gibi.
Öyle değil mi Kerem Hocam?
Aynen öyle hocam.
Değil mi?
Sıkıldık artık ama.
Gerçekten bunu aldık. Neden biliyor musun? Her şeyi geçtim. Bak şu odayı görüyor musun hocam? Hocam kaç metrekare burası? Tahmini. yirmi metrekare bir oda. Bu yirmi metrekare odanın her bir zerresini, santimini, metrekaresini, metreküpünü eurolarla, dolarlarla, Kuveyt dinarlarıyla doldur. Bizden çalınan zaman asla geri alınamayacak.
Anlamayacağım.
Kesinlikle öyle. Ya umurumda değil hiçbir şey.
Neyse. Emin Hanım, e, yetmişinci kelimeden başlar mısınız?
Evet hocam. Başlayayım. Sizi yetmişte durduran ne?
Ve bazı verilen sözlerde tutulmalı. Takipçilerimiz, bizi seyreden, bizi seven, bizi destekleyen insanlar bu dosyaları hala bekliyorlar. Mesaj yerine ulaşır inşallah. Evet.
Watch.
Ben kesin bağlamda bak e, şöyle bir şey demedim. I can.
Sırada
Onu dedin, onu dedin. Yok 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 yok.
I can dedim. Yapabilirim.
Sen onu dedin.
Unutur. Hayır, unutursak da affola diye altını çizmişim.
Onu koyacağım dedin. Unutma kanka o zaman sen de koy artık şunu.
Unutmuyorum, çalışıyoruz şu anda ya. Üzerinde.
watch ne demek hocam?
Bu video yayınlandığında o web sitede paylaşılmış olacak ve sen utanacaksın.
Ne bunlar boş mu olacak?
Sen utanacaksın.
Watch.
Nedir watch?
Seyretmek.
Harika. İzlemek değil değil mi Rüştü?
Evet.
Değil.
Değil.
Seyretmek.
Sen bize de ki bence bu filmi izlememelisin de. Çok boktan bir filmdi.
You should shouldn't uh, watch the this film.
This This film. You shouldn't watch this film. Değil mi?
Yes.
Alihan Bey?
Hemen follow. Ben e, kendi kafamdan bir cümle kursam.
Peki.
You should not e, follow Fercan Kasap.
Geliyor.
Ne dedi?
Ben seni her zaman takip ederim abi.
Teşekkür ederim. Canımsın.
Hiçbir sorun yok benim için.
Çok sağ ol. Çok sağ ol. Biliyorum. Rüştü Hocam?
Stop.
Nedir stop?
Dur. Mak.
Ya da durdurmak.
Durmak. <laughs>
Evet.
Tüm mesele bu mu hocam?
Hocam, gece vakti sarhoşsun. Arabanı almışsın. Geziyorsun. Çoğu zaman bunu yapıyorsun biliyorum. Senle ikimiziz falan agalar. Buralar kesilmeyecek bu arada, haberin olsun.
Keselim burada.
<laughs> Ya.
Babam izin vermez.
Hocam iki yüz metre ileride çevirmeyi gördün.
Ondan sonra ben de sana diyorum ki Rüştü bence durmamalısın birader. Sen bana bu cümleyi çevir.
I, e, sizin ağzınızdan mı çevireceğim?
Evet, benim ağzımdan kendine bir tavsiye.
I think
Why?
sizin ağzınızdan.
Vay.
Rüştü.
You diyebilirsin. Yani sen durma kanka.
You, you should, you shouldn't, you should not stop.
Not. Stop.
Stop.
I think you shouldn't stop. Bence durmamalısın.
Çok iyiydi bu arada.
Çok iyiydi.
Writing.
I think durup dururken geldi ya.
I think detayı. Evet. Birden geldi.
Kendimi geliştiriyorum.
Evet, yorum.
Evde de eve gidip de çalışıyorum şimdi.
Evet.
Nasıl çalışıyorsun hocam?
Kağıt, kalem yazarak çalışırım ben çünkü.
Tamam. Harika. Kerem Bey?
Study hocam.
Nedir study?
Çalışmak.
Ders çalışmak.
Ders çalışmak.
Değil mi? Evet. Aynı zamanda okumak. Okul okumak.
Rüştü'ye bir tavsiyede bulunsun. Eve gidip yazı çiziyle İngilizce çalışmasın hocam.
Hadi bakalım. Yazarak çalışmamalısın.
You shouldn't study not write.
Hı hı. Hayır.
<laughs> Not write.
Erek, erek, arak diyeceksen, erek, arak diyeceksen bunu kullanıyorsun.
Jest mimik var ama.
You shouldn't study
By.
Writing.
Right.
by writing. Yeah, you shouldn't study by writing.
Ben de mi? Yapacağız mı hocam bir daha?
Evet hocam.
By tarafından değil mi hocam?
Değil.
Hani o evet uzaylılar tarafındandaki tarafından değil mi?
Değil.
Tamam.
Speak.
Konuşmak mı?
Evet.
Bence onunla konuşmamalısın. Ali ile konuşmamalısın.
I think you shouldn't speak with Ali.
Why? With. Evet. Sırada ne var?
Zor.
Vallahi çok iyisin ha.
Kopya.
Read.
Okumak. Hayda. Bu kitabı kesin okumalısın de.
Sana mı diyeyim?
İstediğine söyle.
Emine diyeyim mi?
Emine'ye söyle. Genelde kitap okum.
You should read this book.
Kesinlikle okumalısın. You should.
Tavsiye verdim ben. Ben karışmam kimsenin hayatına.
Peki. Tamam. Rüş, Rüştü Bey.
Onun için.
Allow.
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 İzin vermek.
İzin verme.
Buna izin vermemelisin kanka de.
Bro.
Look at me.
<laughs> Look at me. You should you shouldn't allow this.
Of artık ya. Vallahi W yedim.
You shouldn't allow this. Buna izin vermemelisin, değil mi?
Yes.
Mesela arkadaşın geliyor. Kanka işte e, yengen de akşam arkadaşlarıyla meyhaneye gidecekmiş falan diyor. Sen diyorsun kardeşim hayırdır lan, ne oluyor oğlum?
Hayda.
Biz burada şey miyiz diyorsun. Öyle olmaz diyorsun.
Bu cümleyi kuracağım onlara.
Bu çünkü you shouldn't allow this bro.
Byron dedi hocam.
Evet.
Add hocam.
Eklemek mi?
Eklemek hocam.
Hocam senle kelle paça içmeye gittik. Senin paçan benden önce geldi. Tadına baktın, aman hocam sarımsak eklememelisin bence. Çok koymuşlar de.
You shouldn't
Add sarımsak garlic.
garlic.
Vay. You shouldn't add garlic değil mi? Tamam, o zaman keplerinizi artık atabilirsiniz. Çünkü size anlatacağım şeyler bu kadardı.
Biraz.
Keplerinizi atın.
Bravo hocam.
Şimdi gelelim artık madem her şeyi öğrendik. Her şeyi anlatabilecek kıvamdayız ya. Başlayalım bakalım ya, biraz konuşalım. Let's continue in English.
Öğretmenim ben azıcık konuşamayacak gibiyim.
Let's see.
Let's see.
Hadi gören bakalım.
Let's see.
Okay, how are you today?
Fine. Thank you.
Fine, thanks, and you? How are...
Hocam gitsin.
Bak bir şans daha verelim. How are you today?
Not bad, not good.
Not bad, not good. Okay, can you please introduce yourself?
Yes.
Who are you? What's your name? How old are you? Where do you work? What's your job?
I am Emine.
Mm-hmm.
I am twenty-eight.
Don't lie, please. Tell the truth. thirty-eight.
Burayı kesebilir miyiz bu arada?
thirty-nine.
thirty-nine. Yeah, I'm thirty-nine.
Doğum günüm geçti ya. otuz dokuz oldum ya.
Ha.
And what's your job?
Eh, I am free.
You're free.
Yes.
Wow, it's good. I'm sorry for you. So you don't have money.
Sağdan soldan.
Sağ.
Oradan buradan. Do you have money?
Yok.
I don't.
Yes, I have a lot of desene.
Ne? Yes, I have a lot of a lot of money.
A lot of money. Ah, okay. What's the source of it?
Ne diyor?
Değirmenin suyu nereden akıyordu?
Eh, my father, I love you.
Your ah, you love me? I love my father.
No, I love father. Uh-huh.
I love my father.
I love my father.
Hmm, okay, I see. And you, hocam?
<laughs> Kalp krizi geçirdiğine bak.
Hello?
Hello.
Dıt diye oraya koyabilir miyiz hocam? Dıt.
Hello hocam.
Yes. How are you today?
I am Rüştü. Fine. What about you?
I, oh, thank you so much.
Oo.
I'm great. Can you please introduce yourself?
Okay. I am Rüştü. I am twenty-four years old.
Wow, years old.
Yes.
Okay. Ben yirmi dört yaşındayım. I'm twenty-four.
I am twenty-four.
And you're a doctor.
I am a doctor.
Wow, what's your profession?
Uh,
Sir, are you a surgeon?
no.
Not a surgeon.
Not that.
Just doctor.
Just doctor.
Normal doctor.
Normal doctor.
<laughs> Okay. So how much do you get a month? eighty K, ninety K?
Var biraz diyelim.
I have a little bit.
I will be. I
Okay, very good. So what's your hobby?
Uh, my hobby.
Benim hobim. Ah. Can you ask me? Can you ask me what's your hobby? Ask me.
What's your hobby?
I play football. What's your hobby?
I play football.
Fuck you, you don't play football. What's your hobby?
I play uh, video games.
Video games. What do you play?
FIFA.
FIFA.
Yes.
Which team do you pick generally?
<clears throat> Real Madrid.
Can you make a fucking sentence? I pick
I pick Real Madrid.
Real Madrid. Okay, who is your favorite player in FIFA?
Ee, Mbappe.
Can you make a sentence?
Hocam bunlar tek cümleli olmuyor mu ya?
Sen sor bana. Who is your favorite player in FIFA?
Who is your favorite FIFA player?
I like Mbappe. He's a great player. Who is your favorite?
I like him. <laughs>
He's a great player. Okay, and you?
I am Kerem.
Wow.
I am twenty, twenty-six.
twenty-four. twenty-six. Holy shit, you're old.
Yeah, yeah hocam.
Okay, yeah, you yeah, <laughs> well,
<laughs> I am medical doctor.
you're a medical doctor.
Yeah.
What is medical doctor? What's the difference between doctor and a medical doctor?
Fener kafası.
Bunu İngilizce anlatabileceğimi düşünemiyorum.
Girme dedim oraya. Dedim ben sana.
Nedir farkı?
Hocam şöyle, e, doktor yapan herkes doktor ünvanı alabiliyor ya.
Hı hı.
Ben medical doctor diye geçiyorum.
Aa, okey. O zaman bunu İngilizce anlat hadi.
Anlatamam hocam. <laughs>
Ama öğrettim.
You can be bro.
Öğrettin, öğrettin hocam da ben biraz çalışmam lazım.
You can be be.
Hocam diyeceksin ki everybody can be a doctor. But they can't be a medical doctor.
Yaşa.
Tamam.
Herkes doktor olabilir ama öyle medical doctor ama.
Medical doctor olamaz. <laughs>
Yeah. Okay, so what's your favorite film?
My favorite film.
Benim en sevdiğim film aa, Şirinler.
<laughs> Ya hocam.
What's your
I like I like Godfather series hocam.
Godfather series? Who is your favorite player, actor in the series?
Yeah. Al Pacino hocam.
Al Pacino.
Şerefsiz Kolpaçino. <laughs>
Okay, very good. So, um, are you working now?
No, I am free now.
You are free now. When will you start?
I start I will start uh, next month.
I will start. Next month? Okay, very good. How much do you make?
forty-five, fifty.
forty, fifty K a month.
Okay, yeah.
Doctors get fifty K in a month?
Yes. Yeah hocam.
You should go to Germany, bro.
Maybe hocam.
Maybe, maybe
<laughs>
Maybe one day mi?
one day.
Maybe one day.
Onun için agalarla Almanca ne zaman hocam?
Okay.
Agalarla Almanca şart oldu.
Agalarla Almanca başlıyor.
Lazım.
Vallahi başlıyor.
Bize lazım.
Yeah, okay. fifty K is not enough. I'm sorry for you, bro.
Ağzım takılıyor.
Yes, you.
What you?
What you? How are you?
I will look better.
You will be better.
Yeah.
When?
In next month.
Next month.
Yeah.
Why?
Because I am starting.
I will.
I am start.
I will start.
I will start uh, work.
Ah, you will start your work.
Yeah.
Okay, very good. So can you introduce yourself, please?
Okay.
Okay, yeah.
Uh, um, I am twenty-six.
What's your what's your name?
Firstly, by the way, Alihan.
What's your name? Alihan.
But uh, Ali first. Next Han.
Okay.
Okay. Yeah. <laughs> What you want for me?
Yeah, good. That's a good. Uh, what what's your job?
Uh, I am a manager in here.
Wow.
N F K.
Well, in F K.
In F K, yeah.
F K Lang Lungu Gungu.
L- F K Lungu Lungu.
Okay, very good.
Yeah.
And what do you do in your free time?
Drink and nightlife.
I drink and
Doesn't matter bro.
Doesn't matter.
Yeah, you can understand me, right?
I can, but they don't.
Ah, okay.
What do you do in your free time?
Ee, I am drinking.
Now.
I am drink.
I drink.
I drink. Sorry about that.
What, what do you drink?
Beer, alcohol.
Oh man, that's so bad.
Why?
That's bad for your health.
That's funny.
Bir cikcik var mısın?
It's funny, yeah. Let's chick chick together. One, two, three. It's bad for your health.
Nightlife really good.
It's really good.
Yeah.
Very good. Nightlife in Kütahya is good, you say.
Not Kütahya.
Where do you go?
Eskişehir maybe.
I go to...
Aa, ama şimdi konuşuyor muyuz arkadaşlar? İngilizce mi konuşacağız yoksa I go to mu yapacağız?
I go to Eskişehir.
Hocam çocukluğumdan büyüdüm.
I go to Eskişehir.
I go to Eskişehir.
Where do you go in Eskişehir?
S P R'deki ben İngilizce olarak kodlayamıyorum.
S P R.
<laughs> S P R.
You go to S P R.
Yeah. Maybe Thailand.
To Thailand.
Yeah.
Wow.
Pattaya. You know.
Pattaya, Phuket.
You know, Phuket.
Do you like it? Do you like Thailand?
Yeah, I like
Thai girls or Turkish girls? Which one?
Turkish girls, of course.
Why?
Because Turkish girls, uh,
Look at her.
yes,
Thai girls or Turkish girls?
Turkish girls.
İğrenç bir insan.
Thai girls are <laughs> oh my god.
Turkish girls.
Okay.
Because she is pretty.
Ne oldu?
She's pretty.
Ne oldu hocam?
Yeah.
Afyon girls are superior to Pattaya girls.
Afyon girls büyüktür Pattaya girls bu arada.
Ne oldu?
Wow.
Öyle.
That's cool. So what did you do in Thailand?
<clears throat> İstersen videoyu kapatalım. <laughs> Sen de yayınlayamayacağım çünkü hani benlik sıkıntı yok da.
You traveled.
Ya. Yeah.
What island was that?
Uh, I did I did see uh,
James Bond Island. Elephants.
a mosque.
Mosque.
Yeah, mosque incredible.
Incredible mosque.
Because uh, mosque in was in ocean
Was in the ocean. Wow.
outside mi ne işte o ortası.
Was in the ocean.
Ortası.
On the ocean.
On the ocean.
Yeah, it was on the ocean.
Ya. Ya Tayland videosunu yayınlamış olur musun bu video yayınlanınca?
Yaparsan paylaşılır.
<laughs> Okay.
Yaparsanız paylaşılır.
That's enough for me.
Okay, thank you so much then.
Yeah.
Bugün bu kadar yeterli artık da. Hazır mıyız?
Hayır.
Tepki verseniz, hazır mısınız?
Hazırız.
Ya tamam, bir şey söyleyebilir miyim?
Abi her dersi bir fıkrayla sonlandırıyoruz. Söyle.
İki şey soracağım. Ona göre e, hazır olup olmadığımı söyleyeceğim sana. <laughs> Fıkran seksist mi değil mi?
Seksist değil.
Tamam. Fıkran çok küfürlü mü değil mi?
Değil.
Tamam o zaman ben, ben çok hazırım o zaman.
Sıfır küfür. Küfürlü olsa ne olacak?
I am ready.
Biplerim.
I am ready. Ben sadece hazır mıyım değil miyim onu söylemek için sordum.
Ya bipleyiverirdim canım. Hocam bir gün ee, Temel, Temel abi evde akşam yemeğini yiyor. Akşam her akşam rutini ama hocam.
Karadeniz şivesi istiyorum ben senden.
Tamam ama daha Temel konuşmadı ki.
Başla bakalım.
Ama o katılı özel dedik bir de.
Tamam. Tamam. Ha, katıl hazırla.
Aynen.
Hmm.
Temel bir gün hocam akşam yemeğini yiyor. Her akşam rutini yemekten sonra bu ustanın kahveye gidip Cemal'le pişpirik oynamak. Usta yemeğini yiyor, kalkıyor ama hocam lütfen. Hocam.
<laughs> Özür dilerim. <laughs> Yemedim. Çok
Hocam.
siz hocam deyince heyecanlandım.
Evet arkadaşlar, Temel akşam yemeğini yiyor abi. Ee, kalkıyor gidiyor kahveye. Çünkü akşam rutini bu. Cemal'le oyun oynayacaklar. Kahveye varıyor, Cemal'i görüyor. Cemal orada hazır asker bekliyor zaten. A Cemal ne yaparsın? Pardon, katıl özel. Cemal'cim ne yapıyorsun diyor. Ee, işte Cemal diyor ki iyi kardeş sen ne yaptın? Ben de iyiyim falan oturuyor. Cemal diyor sana bir soru soracağım diyor. Bilirsen diyor üç beş bir şeyler sakal atarım sana diyor. Sor bakalım diyor. Sence ben bu akşam ne yedim diyor. Cemal şöyle düşünüyor, düşünüyor. Ya ben ne bileyim kardeşim sen akşam ne yedin diyor. Sana bir ipucu vereyim diyor Temel. P ile başlıyor diyor. Pırasanın P'siyle diyor. Pırasa mı yedin lan diyor. Hayır. Pilav mı yedin? Hayır. Patlıcan mı yedin? Hayır. Patates mi yedin? Hayır. Ya ne yedin daha diyor. Pamya diyor.
<laughs> Ben de parpunya bekledim bu arada.
Parpunya olmuyor.
<laughs> O da güzel olurdu, bu da güzeldi ama.
Bu da iyiydi.
Bu da iyiydi.
Bu da iyiydi. Bir tane daha anlatayım mı?
Yok. Yok.
Hocam, onu bir sonraki videoda
Bir sonraki oğlum valla tadım yok.
e bizim de şimdi de adamız var.
E sizin tadınız şimdi siz çekin onu. Hocam Temel'le Dursun.
Katıla katıla
Temel'le Dursun böyle cep delik, cepken delik, aç, susuz bir köpek gibi bir hayat yaşıyorlar. Ondan sonra Temel bir gün gazete okurken bir tane ilan görüyor. Amerika'da Kızılderili avcılarını yakaladıkları Kızılderili başına beş yüz dolar. Böyle bir iş ilanı. Temel diyor Dursun çıkar kardeşim cebindeki paraları. Ne yapacağız? Amerika'ya gidiyoruz. Ustanlar gidiyor Amerika'ya. Uçaktan iner inmez dağ, bayır, dere, tepe, kanalizasyon her yeri geziyorlar Temel'le Dursun ikisi birden Kızılderili arıyorlar. Yahu bir gün geçiyor kimse yok, iki gün geçiyor kimse yok, üç gün geçiyor bir tane Kızılderili bulamıyorlar abi. Ondan sonra Temel artık gına geliyor. Dursun diyor ki Dursun diyor gece gündüz bak Kızılderili aradık kaç gündür Kur'an çarpsın çok yoruldum. Şuraya diyor yatalım uyuyalım. Tamam daha diyor hadi uyuyalım diyor. Ustanlar yatıyor. Ondan sonra sabah oluyor tabii. Temel şöyle bir gözünü bir açıyor usta. Şöyle etrafına bir bakıyor. Ya ordu gibi böyle Kızılderili. Hepsinin elinde mızraklar, kılıçlar böyle gürzler falan bekliyorlar. Temel şöyle bir sırıtıyor. Dursun kalk uşağım kalk diyor. Ne oldu ya Temel diyor. Zengin olduk diyor.
İyiydi ya.
Ben seviyorum hocam sizi.
Her seferinde bir defa yapsam. Bir öncekine çok güldük mesela.
Bu da bu da iyiydi ama. Bu da iyiydi.
Allah'tan kaydetmiyordu hocam.
Okey, o zaman yeter. Let's go.